In the land of Mordor, where the shadows lie. It was here, on the slopes of Mount Doom, that the Dark Lord Sauron was defeated by a last alliance of men and elves. It is here that for 2,500 years the Rangers of Gondor stood watch, guarding against a nameless threat they had all but forgotten. And while the strength of Gondor faded, the power and malice of Sauron grew in darkness. He has returned to Mordor. Shadow and flame have fallen on the Black Gate, and no mortal man can stand in its path.
Evet.
That is a perfect swing for killing chicken.
Bu arada oyunu 30 FPS olarak oynuyorum ama
Wouldn't want to hurt you.
arada FPS kayıpları oluyor.
Take a lot more than that.
Oyun yavaşlıyor. Evet, şimdi çocuğumuz da böyle bir arkadaş çocuğumuz.
Dirhael, the mighty chicken killer. Come on.
Bunu eğitiyoruz gibi bir şey.
Show your father what you have, huh?
Tavuk öldürücü ismini takmış buna da lakap olarak. Evet. Sağ tıkla counter yapıyoruz.
You'll have to hit harder if you want to best your father.
Hard enough?
Parry, son. Don't forget to block.
Perhaps you should not forget to hit.
Stay alert, Dirhael. Your enemy will not always be as he appears.
Sol tıkla atak yapıyoruz.
Easy, son. You're not a soldier yet.
I'll have your guts.
Evet, şimdi sinematiklere geçti, artık dövüşe başlıyoruz. L Shift T basılı tutarak sol tıka bastığımızda böyle yerdeki sersemlemiş düşmanları öldürebiliyoruz.
Dirhael! Remember your training!
At once! Watch out for his Father, they charge faster than I can strike!
Stand fast, Dirhael!
It is ours!
Gelin.
Their deaths are far from swift, Father!
Remember, son, lunge deep and cut deeper!
Evet, bitti sanırım.
These orcs are much stronger than any we've ever seen.
Evet, her gördüğüm orktan bu orklar daha güçlü diyor.
They're not orcs, they're orcs. They're far worse. As human.
Bunlar orklar değil, uruklar diyor.
Go find your mother. Go find your mother.
Anneni bul, onu güvende tut.
Keep her safe. I'll be right behind you. Go.
Ben hemen arkanda olacağım, git. Evet, oğlumuz ölmüş. Kırılmış kılıcı da. Sanırım bu onun kılıcı.
Am I dead?
Bizim kılıcımız mı, onun kılıcı mı?
You are banished from death.
Evet. Öldüm mü dedi. Ölümden sürgün edilmişiz. Ölümden kovulmuşuz. Ölüm bile bizi reddediyor. Düşünün yani. Nasıl bir şanssızsak. Evet, bu da karımız. Evet, karımız bu. Ne kadar tatlı güzel bir kadın değil mi? Evet, şimdi bu kadınla yani karımızla da ilgili bir anı hatırlayacağız. Evet, böyle şarkı söyleyerek gidiyor. Elimizde bir çiçek var. Sanırım ona vereceğiz.
On winds and waters may you cross, see mountains white and blue.
Güzel de bir şarkı söylüyor. Evet, shift'e basılı tutarsak böyle gizli yürüyoruz ve sol tıkla karımızı öpüyoruz.
But on your road, let's not forget the love I...
<laughs> Happy anniversary, my love.
Talion, this is beautiful.
Evet, çok güzel. Nereden buldun diyor.
Where did you find it?
I still have a few friends left in Gondor.
Gondor'da hala bir takım arkadaşlarım var.
Did you talk to my father?
Babamla konuştun mu? Evet, konuştum ama hiçbir şey değişmedi.
Yes, I did. And nothing has changed. He's still very stubborn.
Hala inatçıymış.
I say we go anyway.
Dirhael will not come willingly.
There must be a better life than this.
Bundan daha iyi bir hayat olabilir diyor.
Not now.
But soon.
<laughs> Şimdi değil fakat yakında dedi. Artık kadın ezberlemiş yani.
I'm just so tired of hiding here, Talion.
Burada saklanmaktan çok yoruldum Talion.
We must hide now, or we are both dead. Come on.
Karmaşık bir olay yani. Bayağı karmaşık bir olay.
We should have left when we had the chance.
Don't move. I'll clear a path.
Hareket etme, ben yolu temizlerim dedi.
I'm outnumbered.
Evet, şimdi shift'e basılı tutarak böyle sessiz öldürmeler yapıyoruz.
Stealth is my only advantage.
Oyun Assassin's Creed ile Batman Arkham Origins tarzı bir oyun. Genelde Assassin's Creed olayı var ama bu counter'lar falan, saldırmalar Batman Arkham Origins hesabı.
Put the sword down, Ranger.
Kılıcını indir korucu. Hayır. Abi öldürdüler bizi resmen. Evet, kendi kendinize savaşın. Evet, Kara El bizi diri istiyormuş. Hayır, bırak beni gideyim diyor. Evet, elimize böyle bir şey yaptı. Burayı hatırlayın. Burayı hatırlayın. Yaşayacak dedi. Bizim için söyledi. Adam hala dövüyor bizi. Doymadı. Bana bak, ben buradayım oğlum.
Shirkush ag azkushu.
Ay abi öldürdüler, boğazını kestiler.
Kantia pakurizak. Uonanakiza.
We'll be together, my love. Soon. Forever.
Birlikte olacağız aşkım diyor, sonsuza kadar.
Agaskushu. Kantia kurizak.
Ne kadar güzel kesiyor ya bildiğin.
Nanakizak.
Kılıç bayağı keskin.
Gurarno shirkush agaskushu.
Evet, biz de kesiyor.
Kantia pakurizak.
Ah ne güzel kesti. Ama ölmüyoruz.
Come back to me, Elf Lord.
Bana geri dön Elf Lord'u.
What is this place?
Burası neresi?
See for yourself.
Kendine bir bak. Ya da yaptığına bir bak. Böyle bir şey olması lazım.
Mordor. Ah, burayı Türkçe'ye çevirmedim pardon.
Now do you believe me, Ranger?
Şimdi bana inanıyor musun?
What has happened to me?
Bana ne oldu?
You are banished from death.
Ölümden sürgün edilmişiz.
Cast adrift between the worlds of light and dark.
Karanlık ve aydınlık arasında bir yerde kalmışız.
Curse binds us together within the walls of Arda.
If what you say is true,
Dediğin doğruysa...
then how do we break this curse?
We find the one who cast it on us.
Ya şimdi ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar size.
The Black Hand of Sauron.
Bu arkadaşlar konuşsun aralarında, ben size olayı anlatayım. Şimdi biz ölümden sürgün edildik. Sauron'u yani Karael'i yenmek için bizi kullanacaklar. Tabii yani bizi kullanacaklar ama biz buna izin veriyoruz. Çünkü böyle bir güzel de başlayış var. Biz buna izin veriyoruz. Çünkü ailemizin intikamını almak istiyoruz. Bu yüzden şimdi bu az önce karşımıza gördüğümüz elfle birleşerek vücudumuzu paylaşıyoruz. Yani bir vücudu iki kişi paylaşıyor.
This looks familiar.
Bize güçlerinden veriyor bu elf lordu.
Talion killed a nobleman, Ioreth. His life now belongs to Gondor.
İşte ailemizin intikamını almaya çalışacağız bu oyunda.